Birlikte Snackles serisinden açıyoruz. Bakıyorum. Bu daha ağır. Bence bunu açalım. Hepsi çıkabilir tabii ki de ama şu üçlü pembeden birisi çıkarsa daha mutlu olurum. Bakalım ne çıkacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçada açıldı. Güzel paketi. Evet. 3, 2, 1. Ne çıktı? Hiç bilmiyorum ki neler olduğunu. Şuradan belki anlayabilirdim ama açıyorum gözlerimi. <gasps> Pembe çıkmış. Şimdi de çilekli sütü var. Bakın çok tatlı. Böyle bir paket geliyor yanında. Bakalım belki ne olduğu yazıyordur içinde. Ben anlamadım çünkü. Kartta bebişin bilgileri yazıyor ama ne hayvan olduğunu anlamadım. Çünkü pembe peri armadillo diye bir şey ama ben bu hayvanın ne olduğunu bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız bana yorumlarda yazın. 14 Ocak'mış doğum tarihi. Hobisi ise pilates yapmakmış. Gerçekten şirin. Şöyle Snackles sticker'ı çıkıyor yanında. Bir de katalog. Ay çok tatlı şeyler var. Umarım diğerinden şu Krispy Kreme olan ve tabii ki de şu Haribo'lu arı çıkar. Çok beğendim gerçekten. Daha fazla açılış videosu için beni takip etmeyi unutma. Bay bay.